Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Hardcore'un on yedinci bölümünde çiftlik yapacağız. Hayvanlarımızı koymak için. Şöyle arkadaşlar, iki tane morina balığı aldım ben. Şunların bir sayısını arttıralım. Bir tane de sana. Sen kakaya bakalım. Oturabilirsin artık. Şöyle şu da kalksın. Şimdi arkadaşlar bakalım yeni... Evet. İstediğim renkte oldu. Dört tane kedimiz var artık. Bu kediler biraz peşimden gelsinler. Yani yürüme izni, izni vereceğim onlara. Yürüsünler biraz bu alanın içinde. Yeterlidir bu kadar yürümeleri. Şimdi oturtalım abi, çıkmayın. Ya ama şimdi her türlü geleceksin buraya. Niye zorluyorsun ki? Gelin şimdi buraya. Yani her türlü geleceksiniz. Zorlamaya gerek olan bir durum olduğunu ben sanmıyorum yani. Sen de gel bakalım. Şöyle kediler artık çok güzel gözüküyor yeni kurduğum şeyden dolayı. İçeri gir hemen. Evet, sen de otur. Dört tane kedimiz var arkadaşlar artık ve bildiğiniz üzere üç tane vardı benim evcil hayvan olarak köpeğim. Bunların da sayısını bir dörde çıkaralım hemen. Şöyle arkadaşlar. Bu arada demir farmı çok feci çalışıyor. Abi peşime ışınlanmayın. Bak üzüldü. Tamam tamam üzülme. Gelin siz de bakalım. Sizin alanınız bura biliyorsunuz. Şöyle oturun hemen. Hepiniz oturun abi. Sen de otur ama yaptığın ayıp. Şimdi gel buraya. Buraya gel bakalım hadi. Hadi bakalım. Şimdi evcil hayvanlarımızın sayısını çoğalttık. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bayağı bir odun topladım. Yani bir stek kadar bir oyun odun topladım video dışı. Şimdi odunların hepsini çevireceğim. Şöyle arkadaşlar, şu altmış dörtü yapsam herhalde fazla geleceğini sanmıyorum ben. Böyle bir şey çıkacak. Sonra çit yapacağız biz. Şu sayıda yapsak. Abi tamam, tam yetti. Buraya da bunları koysak. Güzelce tamam. Bayağı bir çit yaptık ama kapımız yok artık. Odun da yok. Yani çok da bizi etkileyeceğini sanmıyorum. Şimdi bu haliyle arkadaşlar gidelim. İlk başta buraya çekelim. Neyleri çekelim arkadaşlar? Hayvanları. Mesela koyun. Ee, koyunlar buralarda şu an. İki tane koyun var mesela. Tamam, koyun var. Şey var ama biz alanı belirlemedim. Daha doğrusu ben arkadaşlar video dışı alanı belirlemedim. Burası güzel bir alana benziyor. Şurayı kapatırsak, ki şu an kapatacağım. Burası böyle gayet düz bir alan. Burada yapabiliriz. Hem de biraz da kırarız. Çok da büyük bir alan değil zaten. Büyüklüğünü şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Herkesin sekiz blokluk bir alanı olacak. Şimdi size söyleyerek anlayamazsınız ama yaptığımda anlayacaksınız gayet iyi bir şekilde. Biraz büyük olacak. Büyük ol, yani büyük olması daha iyi olur. Şöyle, çünkü sayılarını bayağı çoğaltmayı düşünüyorum.
Yani bu videoda bitmeme ihtimali bile var. Şimdi bu, bu buraları kıracağız. Büyük olmasını istediğimiz için. Ondan dolayı buraları kırmak bizim için sıkıntı değil. Şöyle kırıyorum hemen. Elimizdekiler yetmeyebilir yani düşünün. O kadar fazla çitim var ama yetmeme ihtimali var o çitlerin. Şöyle şimdi burayı da şuradan direkt kırmak istiyorum. Yani alan olarak buradan dümdüz gidiyor. Bayağı bir alan. Şimdi şurayla birleştirmemiz lazım alanı. Hesaplama yaparak yapalım ki yanlış bir şey çıkmasın. Burayla şurayı birleştiriyorum bir de. Şuraları da birleştirelim. bir, iki, üç, dört. iki tane. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bu alanı dümdüz alacağız. Yani ne kadar alırım bilmiyorum tam. Şuradan şöyle bir, iki, üç. Şuradan bir alalım arkadaşlar. Çok tam hesaplama yapmadım ama buradan al- almam gerekiyor. O kadarını biliyorum. Şöyle şuradan alıyorum alanı. Bunları video dışı yapmam gerekiyordu biliyorum. Zaten kendim de çok bir alan belirtmemişim. Şu kadar bir alan belirtmişim. sekize on altı uzunluğunda olacak bir tane hayvanın yeri. dört tane hayvan yeri olacak arkadaşlar. Size şimdiden sayayım. İnek, tavuk, sonra domuz ve koyun. Evet, bunlar. dört tane hayvan yeri olacak. Şöyle şuraları kıralım. Daha zaten lazım olmayacaktır. Bunları kırdıktan sonra en sondan hesaplamamız lazım ki doğru bir hesap olsun. Şöyle hemen doğru düzgün bir şekilde kırdım buraları. Güzel. Şimdi gidelim en sondan koymaya başlayalım arkadaşlar. Çapaya ihtiyacım yok şu an. Suya ihtiyacım var. Her an aşağı düşebilirim çünkü o belli olacak bir şey değil. Tamam. Burayı kapatmayı unutmuşum. Kapatırız şu an. Şunları da koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar tam kenardan almak istiyorum. Birinci blok bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hop dokuzdan böyle ayırıyorum. Bayağı büyük bir alan olacak. Çok mu büyük oldu böyle? Yok ya, çok büyük olmadı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, doğru hesapladığım gibi. Buradan da burayı saymadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sayarak yapıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan şöyle çekeceğiz. Kilit kapılarını sonra koyacağım zaten. Şu an koyup koymamanın bir önemi yok. Buradan da dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Saydığımız sayılar doğru çıktı. Bu bayağı iyi. Şimdi şuradan da kapatıyoruz. Çitler yetmedi ama çok da bir önemi yok yetmemesinin zaten. Diğer tarafa doğru uzatacağız biraz. Mecburuz çünkü. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam, şurası da on yedi olacak. Yani bitiş yeri burası. Şimdi buradan kırmaya başlayalım hemen. Arka tarafını da kıracağız. Çok güzel olacak arkadaşlar gerçekten. Zaten video dışı da hesaplarım. Video dışı büyük ihtimalle hayvanları getiririm. Videoya sığmadı çünkü hayvan getirme kısmı. Şöyle burayı şuradan yüzde yüz alacağım bir kere şuraya kadar. Büyüklüğünü bayağı beğendim. Yani buraya çok fazla şey sığdırabiliriz. O çok güzel oldu bence. Şöyle şuraya kadar da alalım. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı, yani fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, doğru oldu şimdi. Buradan da on altı blok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yediye de koyuyoruz. Aynen öyle. Çok mu fazla gittim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şuraya dokuzu koyup buradan çekeceğiz. Yani hesaplamalarıma göre biraz fazla gitmişim. Dördüncü yerde sığıyor buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle yaparsak arkadaşlar dört hayvan da buraya sığmış oluyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Dördünü de sığdırmayı başardık yani. Hayvanları da getireceğim video dışı zaten. Buraya baya fazla hayvan koyacağım. Gerçekten çok güzel bir yer oldu çünkü. Ama video dışı koyacağım hayvanları. Bunda yapacak bir şeyim yok. Vallahi bu seri çok güzel gidiyor. İnşallah böyle güzel gitmeye de devam eder. Çok hoşuma gidiyor çünkü en sevdiğim serilerden biri. Zaten sevdiğim üç seri var. Öyle s-, saymak istersem. Mesela arkadaşlar örnek olarak ne verebilirim? Brawl Stars, Stumble Guys, Hardcore'u seviyorum. Zaten şu an üç seri var. Hatta Brawl Stars'ı kısa bir ara vermiştim. Çünkü açılmıyordu. Artık açılıyor. Brawl Stars'taki verdiğim ara devam etmiyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz Brawl Stars'a arkadaşlar. Tam gaz bir şekilde.
Şöyle şuraları da kıralım. Çok güzel oldu etrafı bence. Kendisi de çok güzel oldu. Video dışı yeniden bir sayım yapacağım. Bloklarda yanlışlık yapmış mıyım? Yani yanlışlık yapmışsam düzelteceğim onları arkadaşlar. Şöyle şuralara da alalım. Bu video güzel oldu. Siz de böyle bir çiftlik yapabilirsiniz. Hayvanlar için gerçekten gayet yeterli ve ekstra bir alana da ihtiyacınız yok. Düzlük bir alana yapın geçin. Yani çok dekoratif bir şekilde yapanlar var. Ben onlar hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Neden hoşuma gitmiyor? Çünkü yani burada çiftlik yapıyoruz. Çok abartı bir şey yapmıyoruz. Güzel gözü, gözüküp gözükmemesinin çok da bir önemi yok bana göre. Böyle bir çiftliğimiz oldu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Minecraft Hardcore on yedinci bölümün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'a gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G L altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.